Selam gençler, hepiniz hoş geldiniz. Ben Emre Tunç, coğrafya öğretmeniyim. 9. sınıf coğrafya video anlatımlarımıza devam ediyoruz. Bu hafta izoterm haritalarını inceleyeceğiz. Hemen vakit kaybetmeden videomuza başlayalım. Şimdi arkadaşlar, dünya üzerinde sıcaklığın dağılışı çeşitli faktörlerin etkisine bağlıdır. Bunlar arasında neler var? En önemlilerinden biri güneş ışınlarının geliş açısıdır. Yükseklik etkiliyor, yer şekilleri, okyanus akıntılarının durumu, burada sıcak akıntılar, soğuk akıntıların durumu, kara ve denizlerin dağılışı, yarım kürelerdeki kara denizlerin dağılışı yine bizi çok etkiliyor ve nemlilik arkadaşlar dünyada sıcaklığın dağılışını etkileyen faktörler arasında. Biz bu özellikleri arkadaşlar dünya üzerindeki etkilerine bağlı olarak sıcaklık dağılışı da kuzey güney yarımkürede farklılık gösteriyor. Yani kuzey yarımkürede kara ve denizlerin farklı olması, etkili olan okyanus akıntılarının farklı olması, nemliliğin farklı olması yarımkürelerde yine sıcaklığın dağılışını etkiliyor. Özellikle kara ve denizlerin dağılışının yarımkürelerde farklı olması arkadaşlar sıcaklığı çok etkiliyor. Kuzey yarımkürelerde karalar daha geniş alan kaplıyor ve sıcaklık ortalamaları genel olarak daha yüksek oluyor. Güney yarımkürede okyanuslar ve denizlerin oranı fazla olduğu için de bu yarımkürede arkadaşlar sıcaklık ortalamaları biraz daha düşük oluyor. Şimdi burada karşımıza sıcaklık kuşakları ve matematik iklim kuşakları çıkıyor. Lütfen dikkatle bakalım. Matematik iklim kuşaklarına baktığımızda her iki yarım kürede de eşit aralıklarda olduklarını görüyoruz. Yani tropikal kuşak her iki yarım kürede de arkadaşlar 0-23 arasında, orta kuşak 23-66 arasında olduğunu, kutup kuşağının ise 66-90 arasında olduğunu görüyoruz. Yani burada sabit değerler var. Çünkü bunun sebebi arkadaşlar eksen eğikliği ile alakalı. Eksen eğikliğinin derecesi neyse ona göre yapılmış. Ama sıcaklık kuşaklarına baktığımızda sıcak kuşağın arkadaşlar kuzey yarımkürede daha geniş olduğunu görüyoruz. Güney yarımkürede daha dar olduğunu görüyoruz. Yine ılıman kuşağın kuzey yarımkürede daha geniş olduğunu, güney yarımkürede dar olduğunu görüyoruz. Ancak soğuk kuşağa baktığımızda güney yarımkürede bu sefer soğuk kuşak fazla. Biz bunu biraz önce ne söylemiştik? Sıcaklık kuşaklarının bu dağılışında arkadaşlar kara ve denizlerin dağılışının etkisi var. Çünkü güney yarımkürede denizler ve okyanuslar daha geniş alan kapladığı için soğuk kuşak daha fazla. Yani oranın sıcaklık ortalamaları daha düşük arkadaşlar. Burada tekrar söylüyoruz. Sıcaklık kuşağının kuzey yarımkürede daha geniş olduğunu arkadaşlar görebiliyoruz. Ilıman kuşağın da yine kuzey yarımkürede güney yarımküreye göre daha geniş olduğunu görebiliyoruz. Soğuk kuşak ise güney yarımkürede daha geniştir. Sıcaklık kuşaklarının oluşmasında arkadaşlar kara ve denizlerin dağılışı belirleyici faktördür. Kuzey yarımkürede karaların geniş alan kaplıyor olması orayı daha sıcak yapıyor. Hem sıcak hem ılıman kuşak kuzey yarımkürede daha geniş oluyor. Güney yarımkürede ise arkadaşlar soğuk kuşak daha geniş. Matematik iklim kuşaklarının dağılışında ise eksen eğikliği etkili olduğu için arkadaşlar sınırları her iki yarımkürede de aynı dememiz gerekiyor.
Sıcaklığın dağılışını göstermek için arkadaşlar kullandığımız haritalara izoterm yani eş sıcaklık eğrisi adı veriyoruz. İzoterm haritaları arkadaşlar gerçek izoterm haritalarıyla indirgenmiş izoterm haritaları olarak ikiye ayrılıyor. Gerçek izotermde arkadaşlar neden gerçek diyoruz buna? Burada yükseltiyi dikkate alıyoruz. Ancak indirgenmişte arkadaşlar yükselti dikkate alınmaz. Bunda yükselti yoktur. Yani bir yerin gerçek sıcaklığıyla indirgenmiş sıcaklığı farklılık gösterir. Yükseltiyi dikkate almazsak sıcaklık daha fazla olur. Çünkü yükselti sıcaklığı olumsuz yönde etkileyen bir faktör. Bunu unutmayalım. Burada bir izoterm haritası oluşturulmuş gördüğünüz gibi. Bakın bir düşük sıcaklık adacığı oluşmuş 6 dereceyle. 10 dereceyle bir yüksek sıcaklık adacığı oluşmuş. Ama yine aralarının hep eşit olduğunu görüyoruz gördüğünüz gibi arkadaşlar. İzoterm haritalarını bu şekilde yorumlayacağız. Türkiye gibi arkadaşlar engebeli ülkelerde yükseklik ve çukurların fazla olması arkadaşlar çok sayıda yüksek ve düşük sıcaklık adacığı oluşmasına sebep olmuştur. Çünkü Türkiye'nin yer şekilleri çok engebelidir arkadaşlar. Bu durum haritanın anlaşılmasını engellediği için yükseltinin sıcaklık üzerinde etkisi olmadığı indirgenmiş izoterm haritaları da yapılır. Dikkat ediyoruz. Bu çok önemlidir burada arkadaşlar. Bu haritaların yorumunda indirgenmiş haritada yükselti dikkate alınmaz. Sizin karşınıza çıkacak sorularda şöyle şeyler olacak. İndirgenmiş bir harita verilecek. Yorum yapmanız istenecek. Bu yorumlarda indirgenmiş haritada şöyle şıklar görürseniz onu elemeniz lazım. Yanlış demeniz lazım. İşte yükseltinin etkisiyle sıcaklık şuradan şuraya doğru azalmıştır der. Ama indirgenmiş haritada biz yükseltiyi dikkate almıyoruz. Şimdi arkadaşlar burada denmiş ki bir örneğimiz var. Yandaki görselde yüksekliği ve gerçek sıcaklığı verilen A noktasının indirgenmiş sıcaklığı kaç derecedir? Şimdi A noktasına baktığımızda eksi 5 derece. Yükseltisi 3000 metre. 3000 metreye arkadaşlar 200'e bölmemiz lazım. Neden 200? Çünkü yerden yükseltince sıcaklık 200 metrede 1 derece azalır. 3000 bölü 200 yaptığımızda arkadaşlar ulaşacağımız sonuç 15 derece olacaktır. Şimdi A noktasının zaten gerçek sıcaklığı eksi 5 derece. Bize buradaki indirgenmiş sıcaklık deniz seviyesindeki yeri soruyor. Buraya indiğimizde arkadaşlar eksi 5'e eğer 15 derece eklersek A noktasının sıcaklığı arkadaşlar eksi 5 iken deniz seviyesindeki indirgenmiş sıcaklık arkadaşlar 10 dereceye çıkacaktır. Zaten burada tekrar çözüm verilmiş arkadaşlar. Biz şekil üzerinden yaptık. 10 derece indirgenmiş sıcaklık bulduk. Dünya Ocak ayı indirgenmiş izoterm haritasına bakılarak hangi sonuçlara ulaşabiliriz? Ocak diyor arkadaşlar. Kuzey yarımkürede hangi mevsim başlar Ocak'ta? Kış. Güney yarımkürede ise yaz mevsimi başlar. Güney yarımkürede yaz mevsimi yaşandığı için arkadaşlar sıcaklık ortalamaları Ocak'ta daha yüksektir. Dünyanın en sıcak yerleri Oğlak dönencesi üzerindeki çöllerdir. Çünkü güneş ışınları buraya dik açıyla gelir.
En düşük sıcaklık değerleri nerede ölçülüyor? Sibirya'da. Peki niye Sibirya'da, yani niye karada arkadaşlar? Çünkü karalar çok daha hızlı soğur. Kuzey yarımkürede de kış yaşandığı için en soğuk yerler kuzey yarımküredeki karalardır. Ama yüksek enlemlerde olması lazım. Yani güneş ışınlarının eğik açıyla geldiği Sibirya gibi yerler olacak. İzotermler kuzey yarımkürede daha çok sapmaya uğrar. Bunun da sebebi arkadaşlar karaların fazla olmasıdır kuzey yarımkürede. Çünkü karalarda sıcaklık dağılışı, sapmaları çok daha fazla olur. Denizlerde daha sabittir. Burada Ocak ayı ortalama sıcaklık dağılışını görüyoruz. Bakın 40 dereceyle Sibirya arkadaşlar en düşük sıcaklık. Çünkü burada Ocak'ta kış yaşanıyor. Güneş ışınlarının dik açıyla geldiği arkadaşlar 30 derece güney yarımküredeki şu gördüğünüz alandaki çöl sahaları arkadaşlar en sıcak yerler. Çünkü güneş ışınları buraya büyük açılarla geliyor. Temmuz ayı indirgenmiş haritasının yorumunu yapacağız şimdi arkadaşlar. Temmuz ayına geldiğimizde dünyada kuzey yarımküre yaz yaşar. Güney yarımküre bu sefer kış yaşar. O zaman haritada buna göre oluşacak. En yüksek sıcaklık değerleri Kuzey Afrika'daki Orta Asya'ya uzanan bölgede ölçülüyor. Çünkü bu alanlar 30 derece enlemleri ve güneş ışınlarını dik ve dike yakın açıyla alan yerler. En düşük sıcaklık güney yarımkürede Antarktika'da arkadaşlar görülüyor. Çünkü güney yarımküre kış mevsimini yaşıyor. Kuzey yarımkürede ölçülen sıcaklıklar çok daha yüksek. İzotermler kuzey yarımkürede karalar üzerinde kutba, denizler üzerinde ekvatora doğru sapmalar yaşıyor. Hemen haritamıza bakalım. Bakın arkadaşlar, Temmuz'da bu sefer en sıcak yer bahsi geçen arkadaşlar şu saha, 30 derecenin olduğu, enlemin olduğu saha. Bu alanda arkadaşlar gördüğünüz gibi sıcaklıklar daha yüksek, 30 dereceyle en yüksek sıcaklıkları görüyoruz. Sıcaklıkların güney yarımküreye doğru gittikçe güney kutbunda arkadaşlar daha da düştüğünü, burada 0 derece eğrisini görüyoruz. Kuzey yarımküre niye daha sıcak? Çünkü yaz mevsimi yaşıyor ve güneş ışınlarını büyük açılarla alıyor. Yıllık haritamıza bakacak olursak arkadaşlar dikkat edin, indirgenmiş harita yine. Kuzey Afrika'da sıcaklığın ekvator çevresinden daha fazla olduğu görülür. Bunun sebebini bilmek lazım. Şimdi Kuzey Afrika mı yıl boyunca daha büyük açıyla alır, ekvator mu? Ekvator daha büyük açıyla alır. Peki ekvator neden Kuzey Afrika'ya göre daha sıcak değil? Çünkü ekvatorda arkadaşlar bir şey var, nem. Nem olan yerde sıcaklık ne çok çıkıyor ne çok düşüyor. Yani dengeli oluyor. Ancak Kuzey Afrika'da nem olmadığı için, çöl sahası olduğu için arkadaşlar bu alanda sıcaklık değerlerini çok üst sıralarda, üst derecelerde görebiliriz. Kuzey yarımkürede sıcaklığın eksi 10 dereceden az olan yerler bulunmaktadır arkadaşlar. Bu da doğru bir ifade yine. Kuzey yarımkürede karaların batı kıyıları doğu kıyılarından sıcaktır. Bunun sebebini hemen söyleyelim. Batı kıyılarda arkadaşlar sıcak akıntılar var.
Ve tabii ki deniz var. Deniz olan yerde sıcaklık ortalaması yüksek olur. Çok düşmesine izin vermez denizler sıcaklığın. İzoterm eğrileri enlemlere tam olarak uymamaktadır. Bunun arkadaşlar sebebi nedir? İzoterm eğrileriyle enlemler niye örtüşmüyor? Yani düz bir hizada olmuyor. Çünkü arkadaşlar karalar ve denizlerin dağılışı burada etkili. Yani karadan geçerken ve denizden geçerken aynı sıcaklıkta olması beklenemez. İkisinin kendi özgül sıcaklıkları farklı oluyor. Bir de arkadaşlar bu durum üzerinde okyanus akıntıları etkili. Okyanus akıntıları bu eğrilerde sapmalara sebep olabiliyor. Yine bakın arkadaşlar yıllık ortalama sıcaklık haritamıza en yüksek sıcaklığın yine Kuzey Afrika'da özellikle şu Sahra Çölü olarak adlandırılan ve 30 derece enleminde yine Hindistan çevresinde Tar Çölü gibi alanlarda yüksek olduğunu görüyoruz. Arkadaşlar şimdi konu tekrar testlerine başlıyoruz. <coughs> Yukarıdaki görselde yüksekliği ve gerçek sıcaklığı verilen X kentinin indirgenmiş sıcaklığı aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar gerçek sıcaklığımız eksi 3 derece, yükseltimiz ise 4000 metre. Biz buradaki deniz seviyesindeki yani indirgenmiş sıcaklığı merak ediyoruz. X noktası eksi 3 derece. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? 4000 bölü 200 yapacağız. Çünkü 200 metrede sıcaklık 1 derece düşüyor. 4000 bölü 200 yaparsak 20 derece buluruz. Yani deniz seviyesine doğru sıcaklığın 20 derece artması lazım. Zaten eksi 3 olan bir sıcaklık var. Eksi 3'e 20'yi eklersek arkadaşlar 17 derecelik bir sıcaklık buluruz. Cevabımız C seçeneğidir. Bir sonraki sorumuz arkadaşlar, aşağıda Ocak ayı dünya indirgenmiş izoterm haritası var. Bu önemli bir kavram. Bu haritaya bakılarak yargılarından hangisine ulaşılamaz? Kuzey yarımkürede ortalama sıcaklık daha azdır. Bakıyoruz arkadaşlar hemen. Güney yarımkürede sıcaklıkların daha fazla olduğunu görüyoruz. Çünkü Ocak ayındayız. Ocak ayında arkadaşlar güney yazı yaşıyor, kuzey kışı yaşıyor. O yüzden kuzeyde sıcaklıkların daha düşük olduğunu haritaya baktığımızda görebiliyoruz. Bu doğru. Dünyanın en sıcak yerleri Oğlak dönencesindeki çöller arkadaşlar. Bakalım Oğlak dönencesine. Güney yarımkürede şu gördüğünüz Oğlak dönencesinin bulunduğu alanda en sıcak arkadaşlar alanları görüyoruz. Güney yarımkürede izotermler daha az sapma yapar denmiş arkadaşlar. Bu da doğru bir ifade. Bakın kuzey yarımkürede arkadaşlar şu bölümde sapmalar daha fazla. Çünkü bunun sebebini söylemiştik. Karalar fazla burada. Karaların fazla olduğu yerde sapmalar çok olur. Güneyde ise denizler fazla olduğu için sapmalar az. Yüksekliğin fazla olduğu Güneydoğu Asya, Avrupa'dan soğuktur denmiş. Bu yanlış. Neden yanlış? Çünkü bu harita ne haritasıydı? Biraz önce altını çizdik.
İndirgenmiş harita. Yani neyi dikkate almadık? Yükseltiyi dikkate almadık. Yükseltiyi dikkate almadığımız bir haritada yüksekliğin etkisi olamaz. O yüzden burada bir yanlış ifade var. Güney yarımkürede 0 dereceden daha soğuk yerler bulunmaktadır. Bakıyoruz arkadaşlar burada güney yarımküreye 0 dereceden daha soğuk yerler şu alanlarda görülüyor arkadaşlar. Bu da yine doğru bir ifadedir. O yüzden cevabımız D seçeneğidir. Yukarıdaki görsellerde verildiği gibi sıcaklık kuşakları ile matematik iklim kuşaklarının sınırlarının birbirine uymamasında aşağıdakilerden hangisinin etkili olduğu söylenebilir? Arkadaşlar matematik iklim kuşaklarını biraz önce söylemiştik. Eksen eğikliği oluşturuyordu ve her iki yarım kürede de dereceleri sabit oluyordu o yüzden. Ancak arkadaşlar sıcaklık kuşaklarının oluşmasındaki temel faktör kara ve denizlerin dağılışıdır. Karalar kuzey yarımkürede geniş alan kapladığı için sıcak ve ılıman kuşak kuzey yarımkürede geniş olur. Denizler ve okyanuslar güney yarımkürede daha fazla alan kapladığı için güney yarımkürede soğuk kuşağın alanı daha geniş. Bu dağılış üzerindeki en önemli faktör kara ve denizlerin dağılışı. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Beren coğrafya dersinde aldığı proje ödeviyle ilgili sunum yaparken aşağıdaki haritayı akıl tahtada açmıştır denmiş arkadaşlar. Bu haritaya göre dünyanın en sıcak bölgesinin Kuzey Afrika ve çevresi olmasında özelliklerinden hangileri etkilidir? Arkadaşlar aşağıdaki haritamıza bakıyoruz arkadaşlar. Burada sıcaklığın özellikle 30 derece sıcaklık ortalamayla Kuzey Afrika'da fazla olduğunu görüyoruz. Bunun sebebi sorulmuş bize arkadaşlar. Buradaki en önemli faktör arkadaşlar karasallık faktörüdür. Bu çok önemli bir detay. Ve yine bu bölgelere güneş ışınları genel olarak büyük açılarla geldiği için arkadaşlar bu faktörler etkili olmuştur. Bu alanda Kuzey Afrika'da okyanus akıntıları ya da bitki örtüsünün sıcaklığa bir etkisi olmadığı için doğru cevabımız C seçeneğidir. Evet arkadaşlar, bu haftayı bitirdik. 17. haftada izoterm haritalarının yorumlamasını konuştuk. Bir sonraki haftada görüşmek üzere. Hoşça kalın.